Herkese merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin.
Bugün biz göle geldik. Gölde balık tutacağız ve size bugün vlog çekiyoruz Hasan'la. Değil mi Hasan?
Ben de Taşan.
Hasan da göle taş atıyormuş. <laughs> Allah düşüyordum, yemin ederim yine düşüyordum ya. Geldiğimden beri bu kaçıncı düşme tehlikem. Hasan, neler yapacağız bugün? Kum oynayacağız, balık tutacağız. Burada gölde gezeceğiz. Şöyle size göstereyim. Oo, ne kadar büyük değil mi? Burada herkes balık tutuyor. Hasan.
Anne.
Bu da Halil Bey burada. <laughs> El sallıyor bize. Buraya şimdi biz oltamızı attık.
Anne.
Uçmasın diye şişeyi taktık oraya.
Anne.
Bakar mısın efendim?
Bak orada köpek var.
Ha nerede? Gel köpeği sevelim. Hasan köpek seviyor. Ama bir dakika, gel ona önce su getirelim. Gel.
Yemek şu.
Evet, arabada bardak vardı. Bardağın içine su koyalım. Onunla verelim, olur mu?
Sonra yemek verelim.
Tamam, sonra yemek alalım, yemek verelim. Şu an yemeğimiz yok. Gel arabaya.
Evet yok.
Elimi tut.
Şurada, burada şu var.
Evet, şurada bardak vardı. Bardak alalım. Bir dakika. Çekiyor musun beni?
Çekeyim.
Tamam.
Gel.
Açamıyorum. Açamadım. Beni çekmiyorsun ama şu anda.
Çekemiyor.
Çekmiyorsun.
Çekeyim.
Görünüyor muyum ben?
Yayın.
Açamıyorum arkadaşlar. Açtım. Tut bu bardağı şimdi.
Tamam.
Köpeğe su vereceğiz. Bekle beni. Araba geliyor. Buradan su dolduralım önce, tamam mı?
Tamam.
Susamıştır.
Evet sus.
Nerede suyumuz? Ama suyumuzu sen buraya takmışsın.
Hani?
Suyumuz burada. Nasıl dolduracağız? Tamam, bekle, şimdi dolduracağız. Beni bekle, tamam mı?
Gidiyor.
Ne gidiyor?
Bak gidiyor.
Getir. Gel gel. Gel gel, su içeceksin, gel.
Gidiyor.
Heh, sıkı tut onu.
Ben gel.
Hasan köpeğin peşinden gidiyor. Döküyorsun ama suyu. Almıyor şu an. Gel gel gel. Gel. Gel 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 gel. Gitti ya. Bakar mısınız? Gidiyor. Gelsene. Hasan gitti. Gel kenara çık. Çık yukarı.
Dökeceğim.
Gitti ama ya. Dökme. Gel peşinden gidelim bari. Gel gidelim peşinden. Ver ben tutayım onu, sen döküyorsun. Gidesiye yoksa su kalmayacak içinde. Bak oraya gitti. Nasıl seslendin ki? Koşma, korkar belki. Nereye gitti şimdi o?
O çöpü
Korkabilir.
çöpü çöp.
Köpeğe su vermek için şu an peşinden koşturuyoruz. Ay.
Ah, bu da gel.
Gel gel anneciğim, sen öyle bağırıyorsun, o korkuyor ama. O korkuyor, sen ona öyle yaptığını düşün.
Bak oraya oturdu.
Evet. Bak buraya koyalım, içerse, tamam mı?
Tamam.
Ah, ah, bak içmiyor. Tamam mı? Gel biz gidelim, o içer belki, tamam mı? Tamam mı?
Yes.
Gidelim.
Ama
Gel, belki içer orada, belki içmez. Tamam mı? Bak içiyor. Bak senden utanmış, gördün mü? Bak içiyor. Ya çok susamış. Gel.
evet. Bu lazımmış ya.
Evet, sıcaktan çok yorulmuş. O bir de yaşlı köpek anneciğim. Bak nasıl içiyor.
Ama evet.
Bir sürü bitirir şimdi suyu.
Tamam şöyle bitirsin.
Evet.
Burcunu açılmış acıyor mu?
Evet. Evet, acıyor. Şimdi biz seninle kum oynayalım, tamam mı?
Tamam gidelim.
Evet arkadaşlar, biz şimdi kum oynayacağız. Ama siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır.
Yani biz sizler için çok güzel videolar çekmeye çalışıyoruz.
Hayır. Ya.
İstediğiniz videolar varsa yorumların altına yazın.
Benim. Ya.
Ve beğenmeyi de unutmayın.
Yüzüm.
Hadi gidelim arabadan kum kovalarımızı alalım. Koş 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 koş. Şimdi yine bagajı açacağız Hasan. Nasıl açacağız? Sen tut kamerayı, tamam mı? Böyle görünüyor muyum?
Görüyorum.
Beni görüyor musun?
Görüyorum.
Tamam. Şimdi yine açabilecek miyiz? Açamıyorum yine. Hah, açtım. Tut tut kamerayı, kaldır beni çeksen. Beni görüyor musun?
Ne yapıyorsun?
Şimdi ben buradan kovalarımızı alacağım. Kamyonumuzu alacağım. Evet. Hadi gidelim. Kaldır beni çek.
Hadi.
Aldık. Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Heh, evet, malzemelerimizi çıkaralım. Yalnız biz küreğimizi bulamadık arkadaşlar. Kürek yerine <laughs> bu hamur spatulasıyla böyle kum bak çıkıyor, gördün mü? Kum çıkaracağız böyle. Başka da bir şeyimiz yokmuş. Yalnız bir burnum akmaya başladı ya. Burası serinmiş bayağı. Ceket falan mı giysek Hasan?
<laughs>
Ceket giyelim mi? Ne yapıyorsun şimdi sen anneciğim? Kumları oraya doldurmamız gerekmiyor mu? Sen atıyorsun kumları. Neden? Ne attın sen oraya? Spatulamızı mı attın? Ne attın oraya? Ay, taş mı attın? Ben ay spatulamız buradaymış ya. Söylesene. Baksana böyle koyacağız bunun içine şimdi. Koyuyoruz. <laughs> Hadi doldursana. Kule yapacağız seninle daha.
Burada da.
Doldur. Gel yanıma getir. Ben sana bunu vereyim. Ben bunu doldurayım. Sen onun içine doldur o zaman. Gel.
Ben döküyorum.
Gel gel buraya boşalt. Oraya boşaltma. Bak şimdi önce kumları doldurup içinden taşları ayıklayalım bence. Of, ağzıma hep toz kaçtı. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Gel yanıma. Yanıma gel. Yanıma gelir misin?
Ne?
Bunu tut böyle şimdi. Bunu böyle yavaş yavaş dökelim. İçindeki taşları ayıklayalım. Ağzını kapat ama. Rüzgardan uçuyor. <laughs> Gözünü niye kapatıyor? Ağzını kapat dedim. Arkaya düşeceksin, gel. Gel.
Ha.
Şimdi bunu ağzını kapat. Gözünü kapatıyor. <laughs> Ağzını kapatacaksın sen. Böyle yap. Böyle yap.
Bak şimdi. Bak bir sürü taş çıktı içinden, görüyor musun? Bakar mısınız arkadaşlar? Kumdan bir sürü taş çıktı. Köpek şu an suyunu içti gidiyor. Geri bu tarafa gidiyor. Bak bak göster orayı. Bak suyunu içti oraya gidiyor. Şimdi de yemek arıyor galiba. Yemeğimiz yok. Olsaydı verirdik ona da. Neden ekmek getirmedik evden? Yarın getirelim. Yarın getirelim. Tamam. Şimdi alıp oraya götürebilirsin. <laughs> Kumları dök oraya.
Havuzu.
Havuza dökülmez. Şuraya kenara dök. Tek bir yere dök. Gel.
Dıt dıt.
Burayı kazalım bence.
Dıt dıt dıt.
Kazılmıyor da.
Tamam.
Kazılmıyor.
Hop.
<laughs> Buraya çukur yapmak istiyorum. Çukurun içini böyle doldurmak istiyorum. Yapabilir miyim sizce? Bilmiyorum ama deneyeceğim. Şu an burayı kazmaya çalışıyorum.
Ben de.
Ben kazacağım. Sen onunla kaz o zaman, ben de bununla. Hadi kaz. Böyle kazalım. Hazine falan bulmayalım. <laughs> Kazarken. Bulursam benim. Hasan. Para bulursan benim, tamam mı? Ne oldu? <laughs> Kal geldi Hasan'a. Ben de yapacağım.
Dur sen çek bir şey.
Ben niye yapmıyorum?
Ya tamam.
Ben de yapayım.
Tamam.
Hı, sıra sende, hadi gel. Hadi çukur olmuyor burası, biraz zor olacak gibi. Hadi hadi hadi. Burayı aynı yere yapalım. Öf, çok toz girdi ağzıma.
Ah. Acı sıktırıcı gibi.
Evet, ağzımıza çok toz girdi. Arkadaşlar biz şimdi Hasan'la markete gidiyoruz. Ne alacaksın marketten Hasan? Marketten ne alacaksın? Ha?
Çöp bir.
Sürpriz mi? Markette sürpriz satılıyor sanki. Sürpriz alacakmış markette. Şimdi gidelim ama bütün marketi almak yok ha. Tamam mı?
Acam.
Hayır.
Hayır ya.
Hayır, azıcık bir şey alalım. Ay, köpek de bize havladı. Neden kızdın bize ya? Köpek bize kızdı. Hav hav yapıyor. Hasan, köpek ne yaptı bize?
Tamam.
<laughs> Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Allah.
Önüne bak, önüne bak. Düşeceksin şimdi. Ne yapmışlar orada?
Çadır.
Ne, çadırda ne yapıyorlar ya? Kalıyorlar mı orada?
El koyuyorlar.
Biz de kalalım mı çadırda? Elimi tut.
Dedi kalacağız.
Kaybolursun.
Onu
Kalmayalım mı çadırda? Bir gün biz de gelelim burada çadırda kalalım. Herkes burada bak çadır kuruyorlar. Çadırda kalıyorlar.
ay biz burada kalmayacağız.
Neden?
Çünkü onun sonu.
Soğuk mu olur?
Ne?
Soğuk mu olur?
Ay, çünkü onun
Şimdi daha market gidiyoruz. Gidiyoruz, market çok uzakta arkadaşlar. Şöyle şurada bir bina var ya. Elime de sinek geldi. Şu binanın oraya gideceğiz. Çok yoruldum ben yalnız. Beni kucağına alır mısın?
nasıl?
Beni kucağına alır mısın?
Yok.
Şu an beni kucağına almaya çalışıyorum. Taşıyamıyorsun ama. Senin gücün mü yok?
Yok.
Bakayım güçlerine. Taşı bakayım beni şimdi. Kaldıramadın ya. Olmadı, gel. Sen daha küçüksün, büyümen lazım.
Babana ne olacak çünkü?
Babam büyümüş mü?
Evet büyümüş.
Oo, tamam. Hadi gidelim. Çok sıcak yalnız. Sana oradan rüzgar gülü alayım mı?
Aa,
Sen rüzgar gülünün ne olduğunu biliyor musun acaba Hasan? <laughs> Rüzgar gülü ne? He?
bilmiyorum.
Bilmiyorum işte, bilmiyor. Tamam bak orada çok az kaldı. Çok az kaldı. Daha döneceğiz yalnız. Farkında mısın?
Efendim?
Farkındayım.
A few moments later.
Bugün nasıl gideceğim ya?
Yoruldun mu? Ne yapayım peki senin için? Sırtıma mı alayım seni?
Evet.
Saçmalama. Sırtıma nasıl alacağım seni?
Koca, koca.
Taşıyamam. Ay kucağımda taşıyamam, gel. Elimi tutman lazım. Kucağımda taşıyamam.
Şu.
Tamam oradan alacağız. Bak market orada, gel. Tut elimi, market orada anneciğim. Yani markete gidiyoruz zaten. Bak az kaldı, bak görünüyor orası. Hadi koş gidelim, çok az kaldı. Nereye gidiyorsun? Beni bekle. Beni bekle. Tabii gördün değil mi? Köpek var herhalde. Gel yanıma. Köpek avlıyor. Yanıma gel. Aa, rüzgar gülleri. Çok güzel. Hangisinden alacaksın? Bu büyük değil mi yalnız? Bunu istedi. Bu büyük değil mi? Dönüyor mu peki? Çevir bakayım. Üfle. Dönmüyor mu? Heh, dönüyor. Bak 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 bak. Rüzgarda dönüyor şu an bak. Tamam hadi gel bunu alalım.
Anne.
Başka ne varmış bunda? Aa nasıl dönüyorsan bak. Bak bak hepsi nasıl dönüyor gördün mü? Tut hadi al. Ben mi tutacağım? Sen tutacaksın bunu. Hadi yürü.
Ha?
Fır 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 dönüyor.
Ben soruyorum.
Başka ne varmış buralarda? Bunlar balık malzemeleri.
Ne?
Balık malzemeleri. Ha, biz şunu aldık da abi. Gel.
Ha.
Göster. Ne kadarmış verelim. Şimdi ne yapacağız bunu Hasan? Müşteri buna verdirdim bana.
Ha.
Ha, eve gidince bana kumbarandan para vereceksin o zaman.
Tamam.
Tamam anlaştık. Hadi gel şimdi markete girelim. Su alalım. Tut elimi.
Orada şarkı duyuyor.
Sen onu böyle dik tut. O zaten kendi döner. Seni döndürmene gerek yok. Bak nasıl dönüyor. Başka bir şey almak yok tamam mı? Sadece su alacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi yürü markete girelim şimdi de.
Asıl top alalım.
Hayır topumuz evde var. Başka bir şey almak yok diyorum. Daha top alacağız diyorsun. Çok sıcak mahvolduk Hasan. Bayılacağım ben şimdi.
Ben de boyayacağım.
Biz su almayı unuttuk. Arkadaşlar su alacaktık biz. Bakar mısınız? Su alacaktık. Bir sürü başka bir şey aldık. Ya ne yapacağız? Neyse belki arabada vardır. Daldık orada abur cuburlara. Tut elimi. Abur cuburlara dalınca Hasan suyu için arabaya kadar beklemen lazım.
Tamam.
Tamam mı? Ve yürümen lazım. Şu an bir o kadar yolu tekrar yürüyeceğiz. Dilim damağım kurudu gerçekten. Aşırı sıcak burası. Az önce esiyordu. Yani durunca esiyor ama yürüyünce güneş olduğu için de yakıyor. Neden ağlıyorsun şu an? Su mu içeceksin? E hani arabaya kadar dayanacaktın. Yürü gel gölgeye geçelim. Yapalım o zaman biraz dinlenelim mi? Burada biraz oturalım o zaman gel.
Şu.
Tamam otur burada hadi dinle. Tamam meyve suyu vereyim. Olur mu?
Allah.
Tamam otur oraya. Meyve suyu vereyim sana hadi.
Bir de
Aa, şu an olmaz, babanın yanına gideceğiz. Ne oldu?
Havuzu düştü.
Havuza mı düşecek? Ne düşecek havuza?
Bak pide düştü.
Ne düştü? Ver açayım, pipetin düşecek yoksa. Arkadaşlar biz inanılmaz yorulduk. Su almayı da unuttuğumuz için şimdi durduk bakalım, biraz dinleniyoruz. Hasan meyve suyu içecek. Ah, ben çok yoruldum, bakmayın Hasan'a yürü yürü dediğime. Araba ta nerede bizim? Araba nerede göremiyorum. Nerede?
Ta uzakta.
Gerçekten çok uzakta mıyız biz? Göremiyorum gerçekten. Bayağı uzaktayız galiba. Evet biz bayağı bayağı uzaktayız arkadaşlar. Arabamız şu an çok uzakta. Babam bizi görüyor mu acaba? El sallıyoruz ama şu an. Bizi görmüyor şu an, oltayla uğraşıyor. Buradayız. Arabayla gel bizi kurtar. Yürüyeceğiz, yapacak bir şey yok. Bak görüyor musun orada? Ta oraya gideceğiz. Hadi yürüye yürüye iç. Hadi gel. Hadi gidelim. Arkadaşlar biz kumdan sözde kule falan yapacaktık. Hiçbir şey yapamadık çünkü çok rüzgar var burada. Yaptığımızı da dağıtıyor. O yüzden biz eve gidiyoruz artık.
Bak.
Gel. Evet bakın Hasan bunu yapmış. Hadi gidelim, bay bay diyelim.
Bye bye.
Arkadaşlar biz gidiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın.
Unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Yine hoşçakalın.
Hoşçakalın.